Haber, nasılsın? Verdim mamayı, tamam bitti o. Hadi oradan kalk, kekik toplayacağım oradan. Oradan kalk. Oradan kalk, kekik var. <laughs> Hadi oğlum, hadi hadi kızım, hadi kızım. Verdim babacığım, hadi. Hadi kızım hadi. Evet arkadaşlar, kekiğin madenini bulduk. Esas şeyi nedir ona, güzel yerini. Köpek arkadaşlar. Bu da yolda burada çarpıştık. Ya bunları var mı yok mu bilmiyorum. Ama ihtiyacı vardı biraz. Bir şeyler vardı motorda. Onları verdik. Şimdi bizi de salmıyor tabi. İster istemez. Köpekten sonra da daha iyi yer bulduk tabi. Kekikle ilgili. Hadi hayırlısı bakalım diyelim. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, herhalde kuruduğu zaman toplanır. Ben de pek bilmiyorum kekik toplamayı. Kuruduğu zaman bunlar herhalde ayrılırlar. Bir şey yaparız. Ya da karışık içeriz, bir şey olmaz. Sorun değil. Hadi hepinize iyi günler.